İşte bu yüzden Brain Boost Bar'ı seçiyorum. Tadı şeker gibi, etkisi sihir gibi.
Öf, hayır hayır hayır, görüntüleri hemen silin.
Kestik, kestik, kestik.
Dylan, sana kaç kere söyledim ya arka dişlerinle çiğne ya da ağzın kapalı gülümse diye.
Üzgünüm, sadece söylenenleri yapıyordum.
Dylan Daniels'ın asla ama asla mükemmelden daha az görünmesine izin vermem. Çok yakında, birkaç yıl içinde genç kızların yeni gözdesi, yeni idolü olacak. Ama ağzı yemek doluyken asla olmaz.
Müşteri bir ısırık alıp gülümsememi istedi. O da tam olarak öyle yaptı.
Benim oğlumun ısırmasını asla istememiştim. Yani bu da bir uzlaşma sayılıyor, öyle mi? Müşterine şunu çok iyi hatırlat. Bu iğrenç, berbat barlardan ne kadar çok satacaklarını, çünkü reklamını benim biricik oğlum yapıyor. Anlaşıldı mı şimdi?
Görünüşe göre hep çalışıyorsun ha? Yani, yanlış anlama. Yetenekli bir çocuksun ama hiç doğru düzgün mola veriyor musun?
Kimin Netflix dizisinde daimi rol için seçmelere katıldığını duyunca inanamayacaksın. Muhasebeciyi ara.
Kampüsü gezdirdiğin için teşekkürler. Yeni öğrenci olmak.
Ah, hayır, hayır, hayır. O sadece yeni bir öğrenci değil, o bizim yeni çocuğumuz.
E, duruşunu düzelt. Garip bir karides gibi görünüyorsun.
Çok yorgunum gerçekten. Bu şekilde durmaktan da sıkıldım artık. Biraz mola versek?
Hayır, doğru yapana kadar durmak diye bir şey yok. Bu senin için çok önemli, çok ciddi bir başrol.
Burada büyük paralardan bahsediyoruz. Ed, bu projeye kimin imza attığını biliyor musun?
Russell Grant'ten başkası değil.
Üç Emmy'si ve bir Oscar'ı falan var.
Tamam, hadi bakalım en baştan alalım ve bu sefer gerçekten de doğru yapalım. Ne dersin, anlaştık mı?
Ama mola vermeden doğru yapamam. Lütfen. Oyunculuk koçum buna prova yorgunluğu diyor.
Prova yorgunluğu diye bir şey olduğunu hiç duymamıştım. Tamam, hadi tekrar, baştan.
Sosisli alabilir miyim?
Hayır, şaka mı yapıyorsun? Abur cubur yiyemezsin, buna izin veremem. Çok özel bir diyettesin. Seni kusursuz formda tutmamız gerekiyor.
Filler her zaman favorimdir. Öz ailem beni onları görmem için hep hayvanat bahçesine götürürdü.
Ah, yine başlıyoruz. Öz ailesi hakkında bir başka hüzünlü monolog.
Balondan hayvan alabilir miyim?
Ah.
Hayır. Paramızı o palyaço yapılarına harcamayacağız. O parayı dersler ya da yeni portfolyo fotoğrafları için kullanmak daha iyi olur.
Ama hayvanat bahçesine hiç gitmedik ki.
Dylan, sizinle burada karşılaşmak ne güzel oldu. Görüyorum ki filmlerle epey bir meşgulmüşsünüz. Bu da benim biricik kızım Penny.
Merhaba.
Bu davasıyla ilgilendiğim çocuk.
Bizi onunla bir araya getirdiğiniz için tekrar teşekkürler. Dylan'ı evlat edindiğimizden beri hayat tam bir rüya gibi. Öyle değil mi Dylan? Evet, kesinlikle.
Tanrım, sen Dylan Daniel mısın? Fotoğraf çekelim mi?
Ben pek...
Elbette. Ama fotoğraf çekimi ücreti yirmi beş dolar oluyor. Fotoğraf çektirmeye asla hayır demeyiz biz.
Harika. Evet, tabii ki. İ B A N numaranızı alabilir miyiz? Ah, evet.
Uyan bakalım ufaklık. Yapacak çok işim var.
Neler oluyor şimdi?
Yeni dizi. Bir sahne sanatları okulunda geçiyor ve senin karakterin gizli bir ajan. Bu yüzden seni birkaç derse yazdırdık. Çünkü oyuncu seçmelerinde yetenek videoları görmek isteyecekler. Hadi hadi. Hadi.
Ha.
İlk olarak şan dersleri alacaksın. Bu çok önemli. Şunu doğru yap artık. Kulaklarım kanıyor resmen.
Aksiyon sahneleri için seni hazırlamamız lazım. Bir güreş antrenörü tuttuk.
İyi misin? Biraz solgun görünüyorsun.
Sadece biraz yorgunum.
Emin misin?
Başım çok ağrıyor.
Tamam. Dylan'ın aile hekiminden güncel rapor almam gerekecek.
Aç ağzını. Tekrar. Dylan'ın kalp atış hızı çok düşük. Olması gerekenin altında kiloda, stres ve uykusuzluk onu yıpratıyor. Şu an ona onay veremem. Dinlenmesi, daha iyi beslenmesi ve belki de konuşacak birine ihtiyacı var. Bir saniye. Döneceğim.
Ne olursa olsun dayanmak zorundasın. Bu fırsatı kaçıramazsın.
Seni zorlayacağız. Ama büyük paralar kazanınca her şeye değecek.
Daha galeriden yeni çıktı. Güzel değil mi ama?
Yeni araba mı?
Ah, sadece küçük bir kutlama alışverişi. Hem ikinci görüşmeye de çağrıldı. Biz de mantıklı olacağını düşündük. Kendimizi şımartma zamanı.
Kutlamak için benim de bir şey almam gerekmez mi? O benim param değil mi?
Hiçbir fikrin var mı? Şu an ne kadar nankörce konuştuğunun farkında mısın? Seni evine alan ve sana bu fırsatları sunan biziz. Biz olmasak hala bir koruyucu ailede. Kimsesiz, zavallı küçücük bir yetim olurdun.
Bunu bir düşün bakalım. Tamam, hadi bir tur atalım şimdi.
Yüzünde o lazer odaklı ifade var.
Daniel'ların oğlunu hatırlıyor musun?
Buraya gelen en ünlü vaka o muydu? Evet, ta kendisi.
İşte birkaç hafta önce ona rastladım. Bir şeyler yanlıştı. Ben de dosyasına göz attım.
Ve
Ve bir ziyaret talep etmek istiyorum.
Patricia her an burada olabilir. O yüzden oyunculuk şapkanı takıp aşırı neşeli davranmalısın. Anladın mı? Parktaki o üzgün çocuk numaralarından istemiyorum.
Evet. Hadi bakalım o neşeli halini göster bize. Milyonluk gülümsemeni. Aferin.
Ah, hadi canım, gülümse biraz. Patricia hoş geldin canım. İçeri buyur.
Uğradığım için teşekkürler.
Otur lütfen.
Hoş geldiniz, buyurun.
Wow. Sakın benim için yaptığınızı söylemeyin.
Bize, hayatımızın ışığını verdiğiniz için ne yapsak azdır.
Peki, resmi aile olarak ilk yılınız nasıl geçti?
Kelimelerle anlatılamaz.
Peki, buraya alışabildin mi bakalım Dylan?
Harika geçti. Burayı gerçekten çok seviyorum. Annemle babam bir tanedir.
Ah, bunu duymaktan hiç bıkmıyorum. Annenle baban da seni çok seviyor canım. Hayır, hayır, hayır Dylan. O tür şeyleri yemenin yasak olduğunu biliyorsun. Rick, mutfaktan Dylan'ın sebze ve meyvelerini getirir misin?
Tabii.
Dylan'da gluten alerjisi gibi bir rahatsızlık mı baş gösterdi acaba?
Hayır, hayır, alerjisi falan yok. Sadece özel bir diyet uyguluyor. Çünkü
Çok önemli bir rol için hazırlık yapıyor.
Bir rol kaptın mı?
Ah, hayır, henüz değil. Ama bir sonraki tura geçti. Gelecek hafta deneme çekimi için gelmesini istediler.
Tebrikler. Bu harika bir haber.
Teşekkürler. Ama onlar olmadan yapamazdım. Ah.
adamım.
Şey, eğer sizin de katılabileceğiniz bir zaman dilimi olursa, kızımın doğum günü partisi ve sizi de orada aramızda görmekten çok mutlu oluruz.
Buna bayılırım.
Gelebilir miyiz emin değilim.
Şey, orada hayranları olabilir diye endişeleniyorum. Kimsenin dikkatini dağıtmak istemeyiz.
Evet, merak etmeyin. Dylan'la çekilen her fotoğrafın yirmi beş dolar olmasını sağlarım.
Çok komik.
Evet, dersler ve provalarla o kadar meşgul ki başka hiçbir şeye vakti kalmıyor.
Evet, sadece on iki yaşında diye düşündüm değil mi? Yani bir çocuk olarak normal şeyler yapabilir. Tabii ona bir yetişkin gibi davranmıyorsanız.
Hayır, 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 hayır. Gelmekten mutluluk duyarız.
Sadece bizim ufaklığı biraz fazla koruyoruz o kadar. Eğlenceli olacak.
Ah, evet.
Tamamdır seni. Birkaç saat içinde gelip alırız.
Tamam. Kalmıyor musunuz? Birlikte biraz vakit geçiririz sanmıştım.
Bizimle vakit geçirmek istiyorsan antrenmanına geri dön. Bizim de alışverişimiz var. Hadi hayatım.
Dylan... Ah, gelebilmen ne kadar güzel. Ailen nerede şimdi?
İşleri çıktı.
Oh.
Hediyeleri nereye koyayım?
Onu ben alırım. Sen neden diğer çocuklarla oynamaya gitmiyorsun?
Hadi, mısır torbası oynuyoruz. Partner lazım. Hey, sen şu uzaylıların olduğu filmdeki çocuk değil misin?
Şey, evet.
Gerçekte daha havalısın biliyor musun? Happy birthday dear Penny. Happy birthday to you. Teşekkürler. Al bakalım. İnan bana bu yediğim en favori pasta.
Eğleniyor musun?
Evet, uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Keşke benim de bir sürü arkadaşımla böyle bir doğum günü partim olsaydı. Annem babam. Gerçek. Annemle babam bana böyle doğum günü partileri yaparlardı. Şimdiki ailem, Carrie ve Rick beni o kadar meşgul ediyorlar ki eğlenceli hiçbir şey yapmaya vaktim kalmıyor.
Biliyor musun? Senin de çocuk olmaya, eğlenmeye hakkın var. Çocukluk bir kere yaşanır. Bu yüzden tadını çıkarmalısın. Umarım bu sözlerim seni biraz olsun neşelendirir. Ve biliyorum kızımın doğum günü. Ama sana küçük bir şey aldım. Çünkü sen benim için her zaman evlat gibiydin.
Ailenle hayvanat bahçesinde filleri görmekten ne kadar hoşlandığını anlattığını hatırlıyorum. Ayrıca filler dostluğu temsil eder. Dostun olduğunu bilirsin.
Bunun için teşekkür ederim. Annemle babam yanımdan ayrıldığından beri hiç gülümsemedi. Hiç. Onları düşünüyorum her gün. Birlikte takılırdık. Hayvanat bahçesine, Atari salonuna giderdik. Oyun oynardık. Ve bir gün onlarsız vakit geçirmeye karar verdim. Evimizde gaz sızıntısı olduğunda bir arkadaşımda kalıyordum. Annemle babam uykularında ölmüş.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bugün kaçamak günüm.
Deneme çekimi var. Gitmeliyiz. Ağırladığınız için teşekkürler.
Hoşça kal Patricia.
Hoşça kal.
Hadi, hızlan biraz. Ne kadar hızlı hareket edersen hepimiz o kadar çabuk eve gideriz.
Dört turun daha var. O abur cuburlar buna değdi mi?
İyi misin?
Merhaba, iyiyim. Sadece araştırma yapıyorum.
Ne araştırıyorsun? Hazine mi? Ne bu halin?
Dylan'da bir tuhaflık var.
Yeni ziyaret etmedim mi?
Hmm, evet ama elle tutulur bir şeye ihtiyacım var. Biliyorsun, orada kesinlikle güvende değil.
Yardım edeyim.
Kes şunu artık.
Pardon.
Hadi şu stresi bırak da kendine gel artık.
Şimdi şaka yapmanın zamanı değil. Ve sakın kambur durma. Kambur durmandan nefret ediyorum.
Sen zaten bir yıldızsın. Yani onlardan bir adım öndesin. İçeride onları büyülemen lazım. Başarısızlık asla ve asla bir seçenek değil.
Dylan Daniels. Beni takip edin.
Nasılsın?
Ve motor başlıyoruz.
Senin görevi başaramadığını hiç görmedim.
Bunun mümkün olduğunu düşünmeme hiç izin vermedin. Değil mi?
Diyeceğim bir şey kaldı mı?
Belki.
Peki, devam et. Söyle gitsin, dökül.
Ne anlamı var ki? Dinlemiyorsun beni. Benim işim bu. Öyle değil mi? Bundan çok yoruldum.
Yoruldum.
Bundan. Bütün bunlardan. Biliyor musun? Bazen insan olduğumu kendime hatırlatmam gerekiyor. Çünkü bana kendi oğlundan çok bir video oyunundaki avatar gibi davranıyorsun. Ve verdiğim her kararı kulağımda senin sesinle veriyorum. Ama ben bu hayatı hiç istemedim. Bu hayatı sevmiyorum. Ama işte buradayım. İçinde var oluyorum. Yaşamıyorum, sadece var oluyorum. Senin yüzünden, senin için. Çocuk olmanın ne demek olduğunu bile bilmiyorum. Normal olmayı.
Stanley, sadece.
Beni seviyor musun ki? Look, yüzüme bak. Yüzüme bak dedim sana. Belki ben görevi başaramadım. Ama sen beni hayal kırıklığına uğrattın baba.
Kestik. Harika iş Dylan.
Harikaydın.
Teşekkürler.
Sizi gerçekten tebrik ederim Bayan Yıldız Daniels.
Teşekkür ederim hayatım.
Neler oluyor?
Rolü kaptın. Düşünsene o parayla neler alabileceğimizi. Bölüm başına tam yetmiş beş bin dolar inanılır gibi değil.
Daha başlangıç olduğunu düşün. Daha ne kadar çok olacağını düşün.
Sadece bir çocuk olmaya sonuna kadar hakkın var.
Rolü kabul etmiyorum.
Ne? Sen az önce ne dedin?
Rolü kabul etmiyorum. Yapmayacağım.
Şaka mı? Şimdi metot oyuncusu mu oldun?
Hayır, ciddiyim. Oyunculuğu benim için mahvettiniz. Çocuk olmak istiyorum. Çocuk yıldız değil.
Seni, nankör, küçük velet bir de şikayet ediyor. Senin bu işi alman için eğitime ne kadar para gömdüğümüz hakkında bir fikrin var mı?
Bu dizide oynayacaksın, tamam mı? İstesen de istemesen de. Duyuyor musun?
O da kim? Burada kal. Bunu birazdan daha detaylı konuşacağız.
What?
Merhaba, çocuk korumadan geliyorum. Kerry ve Rick Daniels sizler misiniz acaba?
Evet. Neden?
Burada neler oluyor?
Bir çocuğu isteği dışında oyunculuk yapmaya zorlamak, sağlık formlarında doktor imzasını taklit etmek, duygusal manipülasyon ve sözlü taciz uygulamak ve ceza olarak fiziksel efor sarf ettirmekle suçlanıyorsunuz. Bütün bunlar ebeveynlik standartlarının ihlalidir. Ama aynı zamanda yasaların da ihlalidir. Çocuğu tehlikeye atmak, sahtecilik, duygusal istismar ve yasa dışı çocuk işçiliği suçlarından tutuklanıyorsunuz.
Dylan, ona bunların doğru olmadığını söyle.
Hadi dostum. Onlara sana ne kadar iyi davrandığımızı anlat.
Sizin için numara yapmaktan bıktım.
Bekleyin, durun bir. Bu da ne şimdi? Durun.
Sanırım sisteme geri dönüyorum, evet.
Kim demiş?
Patricia, bunu benim için yaptın mı gerçekten?
Dostlar ne içindir ki?
Eğer sisteme geri dönmüyorsam nereye gidiyorum?
Benimle kalacaksın.